Gotin bûke le piçûke, çîroka wî pir dirêj e. Destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e. Gotin gotin le piçûke, çîroka wî pir dirêj e. Destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e.
Ji mir gotin li Amedê Dilberatê pir dinale, berçavê min ji hestare, şev û rojên sor xeyale. Gotin bûke li piçûke, çîroka wî pir dirêj e, destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e. Gotin gotin li piçûke, çîroka wî pir dirêj e, destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e. Gotin bûke li piçûke, çîroka wî pir dirêj e, destê rojdar birîndarêm li nenoka te dirêj e.
Arkadaşlar burası Göle'nin ARPEŞEN köyü. Yani kendi köyümüz. Baharın gelmesiyle böyle bir çermiği ziyaret edelim dedik. Ee, yarısı kırmızı kirli topraktan oluşma, yarısı da doğal maden suyu içeren bir e, doğal bir su. E, burası deri hastalıklarına, işte e, romatizma hastalıklarına, e, böbrekte olan taşlara şifalı olan bir su. Burası da Göle'nin ARPEŞEN köyü. Gördüğünüz gibi muazzam bir doğa işte.
Harun amcasıyım. Rauf Yıldırım. Ee, Ardahan Göle Arpaşen köyündeyim. Harun'u çok özledim, çok.
Hepsine selam herkese. Allah bu hastalığı da ya Rabbi sen kurtar. Bu hastalığı Müslüman içinde kurtar. Bu oruç günü. Yani hepsine selam söyle.
Vallahi arkadaşlar şu anda yazımız geldi artık. Yani hayvanlar çıkıyor, sürüm yapacağız. İşte yerler kurumasını bekliyoruz. O da bir hafta falan çeker yani. Köyde sıkıntılar büyük yani.
Buradan gurbetteki hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Valla ne söyleyelim yani, onlar gurbette değil, gurbette olan bizleriz. Yine de kendilerine iyi baksınlar. Selamlar, saygılar.
Biz Göle'nin Arpaşen köyünde yaşıyoruz. Durumumuz iyi. Biraz o zaman sıkıntısını çekiyoruz. Bu sene kış görmedik. Son olarak yazın kar yağdı, kış gördük. Allah bu hastalığı bizim başımıza kaldırsa her şey iyi olur. Ekilerin hepsine de selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diyelim. Başka ne diyeyim kardeşim?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben İsmail, Arpaşenliyim. Arpaşen köyümüz Göle'nin örnek köylerinden bir köydür. Köyümüzü seviyoruz. Köyümüzün halkı da iyidir, misafirperverdir, iyidir. Köyümüzde memnunuz. Şu anda altı ay kışın altında kaldığımız için, şu anda baharı gördüğümüz için mutluyuz. Siz de burada gördüğümüz için teşekkür ederiz. Gurbetteki tüm köylülerimize selam söylüyoruz. Allah herkesin işini rast getirsin.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bütün Arpaşen köylere selam olsun. Bütün gurbettekilere. O Göle Objektif köyümüze gelmiştir. Tanıtım için. Çayırlarımız açılmış, kar kalktı, hayvanlarımızı bırakıyoruz. Koyunlar otlamaya gitti. Burada köyümüzün çeşmesidir, kazlar burada. Çayırımız burada. Dağlar açılmış. Taziyemiz, köyün bakkalı burada. Harun Başkan'a da selamlar. Arpaşen Başkanı'na da, Halit Başkan'a da selamlar. Harun Yıldırım'ın evi şu karşıdaki evdir. Şu tek başına güzel bir manzaralı ev. Bütün dost, akraba, arkadaşlar herkese selam olsun.
Göle Arpaşen köyünden Halis Düz. Geçen sene koronadan dolayı ben İstanbul'a gitmedim. Yaz, kış kış İstanbul'a gidiyorduk. Şu anda burada arıcılık yapıyorum. Bu yılda atak tavuk aldım. Tavuklarım burada hep otluyor. Doğada buğday veriyorum. Günde yüz elli iki yüz tane yumurta satıyorum. Yani İstanbul çalıştım mı ha İstanbul ha köy. Şu anda tavuklarım bak tarlalarda. Bak ha böyle bak. Ha böyle göster. Tarlalarda hep otluyor. Doğada. İşte koronada korumak için sağlam köy yumurtasını yedin mi enerjin fazlalaşır. Rahat, kolay. İstanbul'un stresinde artık kaçtık. Teşekkür ederim.
Bunu İzzet öyle kurtarmış da. Elbise giyimi giyir, ka- karı elbise giyir, çıkır, gider aşağıda kurşun atır.
O şekilde
Or he, kurşun atır. Bunlar he, kılıf değiştirir. Kurşun atır yani Türkiye geldi. Aşağıda Türkiye gelir. Bunlar anlatırlar, İzzet'tir diye gidiyorlar. Nasıl çarpıyor aşağı inir, bay büyükler oynuyor. <laughs> Büyükler oynuyor. Evet, bunlar nereye? Orada vuruyorlar. Mezarı oradadır işte. İzzet'in mezarı yaylanın altındadır.
yaylanın altındadır mezarı değil mi?
İzzet he, orada köye gelmedi ama orada.
Orada öldürdüler.
Orada öldürdüler İzzet'i.
Evet.
Aa, üç bir he, he, a,
Yani İzzet'i işte orada öldürmüşler. Fark etmişler Bayındır'ın. Ruslar öldürdü değil mi onu?
Ruslar, he Ruslar, Gürcü, Rumlar, Rumlar.
Rumlar, Rumlar.
Ondan sonra bir gün bunlar hep üç sene duruyordular. Üç sene duruyordular. Bir gece ele, ele çekilmiş gitmiştiler. Bir fert bir tane bile çocuk kalmamış. Bize işte bu etraftaki köyler de gider onları talan eder, malı getirdiler, eşyaları getirmiştiler. E, ambar, eşya, işte lazım olan evlerde gitti, onlar öyle gitti. Bunlar da işte Türkiye'de ya işte öyle geçti gitti. Köylerde iyi oldu yani. Lo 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 lo. Avak Besra eli terebem bi besolile terebem bi. Ya ses yok ses. Male avdiya memine külava biti seri riyane tele ayşane berendiram amine pale pule nam nişane serkara pizanı bukane hakikati serçemi habire ramisane ki kerebiki navasinganu dekanu berane hayra hayrani Xizi kazbir piguar bir şibani ma babi mriya khadi keti go bisket yeki ziyara bijo Gode şevani nezano melete da kulaveki donze dokhano levat berkhano deste da dareki meşano seri nalanu mismarano nigete da zoveki çermagonu pişta tekodu debano ebana te devsa donze şeşrano donze şaşrano düre mere şevani nezano düre mere.
İlk bu köye yerleşen sülale kim?
İş bu köyde bu Feyzo Şükugil'in kimdir onlar Fe, Feyzo Suni, onlar babaları.
İlk onlar yerleşti.
İlk onlar yerleşmiş. Da Ali onların babası. İlk onlar yerleşmiş. Esas köy onlarındır. Ondan sonra Perlu, ondan sonra Duzu, ondan sonra Kali, ondan sonra Bişu, ondan sonra hep topladı, yerleştiler, geçti gitti. Onların derdi, Rus'un derdi Kars Ardahan.
Kars Ardahan için yanıyor. Da yanıyor yani.
Peki eski yerleşim yerleri ve yeraltı kaynakları var burada.
He da yeraltı kaynakları var. Mesela bizim çayır e, ile üstünde şeyi al, ele yirmi santim otu al, ondan sonra kömür ne ki? At soba, sobayı de, yanıyor ya.
Evet.
Yanıyor. Daima yanıyor.
Ve ora ben bir ara denk geldim çünkü oraya yanıp duman çıkıyordu orada.
He da yanıyor. Bir ara millet hani bu kanallar vuruldu ya ilkte.
Evet.
İlkte vurdu. Mühendis de bizim bu dükkanda Şekir Tay muhtarıydı. Geldi dedi bizim dükkan da boş idi. Da şimdi harabe olmuş ya.
Evet.
Dedi ya bunu bir şirket içinde yazsın. Verdim. Elə onlarla labalıydık. Bir gün mühendis geldi, baktı şef beni çağırdı. Dedi hele gel. Gittim dedi ya bizim köy dedi ne kadar zengin köydür. Hiç oralı olmuyor. Bu toprak dedi bütün dedi altındır. Sen dedi araba koş. Öküzün var, neyin varsa araba koş. Bizim kepçe doldu. Tarlalarına çek. Tarla şey versin. Ekim versin, ot versin. Dedi yanır. Yakacağı yoksa o şeyleri de getirin. Kalak yapın, çeper yapın, kışın yakın.
Çimleri.
O çimleri. Baba ben onun sözüne baktım. Onun sözüne baktım. Götürdük araba. Belki elli araba köye hep girdi.
Çimleri getirdiler, evet.
Çimleri. Hani üstünde o şeyleri kaldırır ya. yirmi santim otu. Ondan sonra kömür ne ki o davar tezekleri gibi. Yani dört köşe kesirdiler, getirirdiler baba. Soba, sigara sigara. Elə soba koy, sigara at, yanırdı. Sigara at, hemen alırdı. Geçen senede beri çobanlar mı ne mi, sigara mı mı yakmış, ne etmişler? Ee, yakmışlar biraz, hele da yanır.
He, yani orayı gördüm, o yanan yeri gördüm.
Hele da, he, askeriye de geldi söndürme, hele da yanır.
Sönmüyor da yani o.
Alta girmiş ya, alta bütün şey ya.
Kışın da yanıyor.
Kışın da yanır, güzünde yanır.
Karın altında yanıyor.
Daima.